Herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma ve yeni mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni mutfağım diyorum çünkü bana göre bayağı bir değişiklik var. Ee, eskiden beni takip eden takipçilerim de bilir. Biliyorsunuz şurada bir masam vardı benim, hemen şurada şöyle. Onu balkona aldım. Birazdan balkon turu da yapacağım sizlerle. E, halımdan başlayayım isterseniz. Burada biliyorsunuz benim e, beyaz böyle kelebekli bir halım vardı. Kalın halı bu arada arkadaşlar. Bu benim aldığım böyle ince, makinede falan yıkanılabilen bir halı. E, o beyaz halım çok pisleniyor. Yani hani üzerine illaki bir şey dökülüyor ve benim çok canım sıkılıyor bu duruma. Silseniz de bir süre sonra artık yani silmekten silmek de istemiyorsunuz. Bakıyorsunuz. O yüzden e, daha sonra ben e, farklı bir beyaz halı aldım. Akıllanmadım, dedim ki gene beyaz alayım dedim. Onu da göstereceğim birazdan balkonda. Ee, ama artık baktım ki olacak gibi değil, hele Tuğra'dan sonra hiç, çünkü sürekli bir şey dökülüyor. Dedim en iyisi benim mutfağa siyah halı. Böyle bir siyah halı aldım. Gerçekten mutfağa da çok yakıştığını düşünüyorum. En azından üzerine bir şey dökülse de belli olmaz. Yani benim gözüm görmez diyeyim. Ee, gözüm görmediği için de canım sıkılmaz. Böyle buraya bir halı aldım kısacası. Ee, buradaki masamı dediğim gibi balkona çıkardım. Birazdan balkon turu da yapacağım sizlerle. Buraya da böyle sebzeliğimi koydum. Bu da balkondaydı. Buraya aldım. Daha sonra buradan devam edelim isterseniz. Ee, burada bir değişiklik yok. Buzdolabım yine aynı şekilde. İşte airfryer'im, cezvelerim. Ee, bunu da geçen de uygun A V M'den almıştım. Bir önceki videomda öyle göstermiştim sizlere, işte birkaç değişiklik yapacağım, birkaç bir şey aldım diye. Bu da onun içindeydi. Bunu da böyle bu şekilde koydum. Gayet şık durdu. Yine aynı şekilde e, kavanozlarımda kahvelerim var. Onlar da vardı. Yağdanlıklarımı yeni aldım. Bu ikisini. Yağdanlıklarım çünkü çok damlatıyordu bundan öncekiler. Ben dedim artık onu da değiştireyim. Bunlardan şu anda memnunum. Yani en azından temizlemesi kolay. Direkt yıkadığım zaman çıkıyor. Öbürü dışı deri olduğu için onu yıkamakta ve yağlı, yağını çözmekte zorlanıyordum diyeyim. Buralar yine aynı. Ve buraya bir tane arkadaşlar perde aldım. Gerçekten yani eşim e, çok küçük gelmiş biraz dedi ama bence iyi oldu. En azından camı bu şekilde açabiliyorum. Eskiden e, perdem böyle tam duvarları kapladığı için, e, ışık camda olduğu için arkadaşlar şu anda karanlık çıkıyor. Neyse oraya geçelim hemen şimdi. E, ne anlatıyordum? Ha, perdem e, küçük geldi biraz ama bana göre ideal. En azından dediğim gibi cam açılıyor. Benim için iyi oldu yani. Ben gayet memnunum böyle olmasından. Buralarda yine aynı bildiğiniz gibi. <laughs> Yine burada tablom. Mutfağım böyle oldu. Gayet içime sindi. Çok beğendim ben. Ya özellikle halımı çok beğendim. Ee, ya internetten aldım bu halımı. dört yüz elli liraya aldım. Fiyatı da gayet uygun bence. Instagram'da bir siteden aldım. Benim gayet içime sinen bir mutfak oldu böylelikle. Mutfak masamı da balkona atınca gerçekten burası bayağı bir açıldı. Şöyle bakar mısınız? Eskiden masa bayağı yer kaplıyormuş burada.
Böyle balkona geçelim isterseniz. Balkon da gerçekten çok güzel oldu. Evet, işte bahsettiğim halı arkadaşlar. Bu halı mutfakta olur mu hiç? Yani bana der mi? Gitmez. Bunu biraz aldıktan sonra fark ettim. Yani üzerine bir şey döküldüğü zaman bembeyaz olduğu için hemen belli oluyor. Bu da Allah'tan makinede yıkanıyor. O yüzden e, rahattı yani temizliği ama yani bir şey döküldüğünde hemen makineye at, makineye at, öyle de olmuyordu. İyi yaptım siyahını alarak, gayet güzel oldu. Bu da buraya çok şık oldu. Çok beğendim burayı da. Şöyle göstereyim. Kapıdan girdiğimizde hemen burada kaktüslerim var. Bunları da bir önceki videomda göstermiştim. Şimdilik buraya koydum. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda belki şurada çiçekliğim var. Ee, buna koyabilirim. Burada böyle menekşem. Ay hep menekşe diyorum buna, karanfilim. Çok güzel kokuyor. Güzel de açmış. Burada da yeni tomurcukları var. Bakın bu çiçeğim de çok güzel açtı burada. Bunun bir de bir kısmı da buna diktim ben. <laughs> Saksı küçük olduğu için. Bunun henüz çiçeği yok ama bu da çok güzel durdu burada böyle. <laughs> Tuğra da bunun, bunun normalde camı var. Küllüğü buraya bırakmış. Camını koymuyorum ben. Tuğra kırıyor çünkü illaki onu alır atar. Bir de cam kenarında onun içinden aldım. Küllüğü bırakmış. Evet, nereden devam edelim? Şöyle devam edelim bence. Burada biliyorsunuz benim ikili koltuğum vardı. İkili koltuğumu oradan alıp buraya koydum. Ee, buraya koydum yani. Ee, üçlü koltuğumu buraya geçirdim. Yanına da tekli koltuğumu koydum. Tekli koltuklarımın ikisi de buradaydı. Ortasında bu masa vardı ama ben bu şekilde dizdim burayı. Masama yer açılsın diye ve böyle bence eşim de Bilal de dedi yani daha büyük olmuş balkon dedi. Gerçekten şu alan bayağı açıldı. Masamın altına da buraya serdiğim e, orta halım var. Masanın altına onu koydum. Burada yemek yiyince çok dökülüyor ve döküldüğü zaman da e, bu benim fayanslarımdan sanırım böyle yağ izi çok belli oluyor. Sürekli silmek gerekiyor. En azından halının üstüne dökülsün. E, yıkarım yani çıkar veya süpürürüm. Yani çok uğraşmam onunla. O yüzden halıyı da buraya serdim. Mesela bir şey yiyeceğimiz zaman da büyük bir ihtimal cama doğru yaklaştırır. Bütün camları açar. Öyle yeriz. Üstüne de böyle bir runner aldım. Bu arada runner'ı buldum. Çok aramıştım bir iki önceki videomda sanırım. Bayağı çarşıda aradım, A V M'lerde aradım. Bulamadım ama daha sonra Özdilek mağazasından aldım bunu. Normalde hasır, bek hasır diye istiyordum ben ama bunu görünce böyle işte mobilyalarım olsun, halılarım olsun daha güzel bir uyum içinde olur diye düşündüm. Bu renk aldım. Üzerine de böyle işte gene bunları da göstermiştim daha önceden. Mum ve böyle bir ağaç figürü aldım. Bunu da Tuğra hep parmaklamış buralarını. Tuğra'dan fırsat kalırsa böyle güzel bir şekilde duracak arkadaşlar. Bir de bu taraftan göstereyim size genel görüntüsünü balkonumun.
Yani bilmiyorum, benim içime böyle çok sindi. Yani buradan hiç çıkasım yok. Akşamları hep buradayım bir iki akşamdır. Gerçekten çok güzel oldu. Yani böyle çok içime sinen oldu. İçime sindi yani. Alan açıldı bayağı. Yani şu orta alan gerçekten bayağı alan varmış. Onu fark ettik. Halım da buraya iyi oldu. Yani bunu da en azından kullanmış oldum burada. Burada tablolarım, saatlerim bunlar zaten vardı biliyorsunuz. Evet, balkon ve e, mutfak turum da böyleydi. Ben aslında çok daha önceden böyle yapmayı planlıyordum burayı. Ama e, bir yaz temizliği yapayım öyle e, düzeltirim diyordum arkadaşlar. Çünkü bu camları falan silmek, daha önceden yine bahsetmiştim sizlere, E, bizi çok aşırı yoruyordu. O yüzden e, dün e, bir temizlik yapan ablamız var. O geldi bize. Ellerine sağlık gerçekten. İki kişi geldiler daha doğrusu. Gerçekten her yeri pırıl pırıl yaptılar. Yani bu kadar hani memnun kalacağımı düşünmüyordum. Çok güzel yaptılar her yeri. Ee, işte büyük odam olsun, burayı, mutfağı, tuvaleti, banyoyu baştan aşağı yıkadılar. İşte balkonları yıkadılar. E, bütün ünitemi, her şeyimi sildiler. Yani aşırı memnun kaldım temizliklerinden de. Böylelikle yaz temizliğim de çıkmış oldu aradan. Biz de artık böyle balkonun keyfini süreriz rahat rahat eşimle. Ee, ben yapmaya kalkmış olsam evin temizliğini yaz temizliği adı altında yani iki haftadan önce çıkamam. İyi dedim, hiç gerek yok yani, hani çok uçuk bir rakamla da temizlemiyorlar bence. Gerçekten aldıkları parayı da hak ediyorlar. Bayağı uğraşıyorlar çünkü bütün evi düşünsenize. En azından benim şu camlarım benim rahat bir günümü alır yani tek başıma silsem. Hele Tuğra'yla, ya Tuğra on Tuğra'ya biri baktığını düşünerekten konuşuyorum bunu. Tuğra'yla zaten silmem imkansız. Çünkü suyu gördüğü anda hemen kovanın içine giriyor. Dün bile zor zapt etti. Babaannesi geldi. O Tuğra'yla ilgilendi. Ben işte bayanlara yardım ettim vesaire. O yüzden yani senede bir kere bence böyle e, çağrılıp yapılabilecek bir temizlikti. E, çok şükür biz de yaptık. E, şu anda bayağı rahatım. Bayram temizliği, yaz temizliği hepsi çıktı. Bir de benim evim büyük, üç artı bir biliyorsunuz, takip edenler bilir. E, ayrıyetten hatta üç artı bir değil dört artı bir <laughs> bence. Çünkü burası da bir oda gibi gördüğünüz gibi. Burayı zaten temizlemek gerçekten bayağı zor. En azından burası burası için hani en azından burayı çok güzel temizlese bile yeter diyordum benim için ama öbür odalarımı da çok güzel temizlediler. Gerçekten ellerine sağlık. Büyük odamı da gösterecektim size ama oranın e, kornişlerine e, de bir sıkıntı var. Aşağı sarkmış. Orayı Bilal yapacak. O yüzden perdelerimi yıkadım ama taktırmadım dünkü bayanlara. E, oranın perdeleri takılsaydı şimdi size gösterirdim orayı da. Orada gerçi çok bir değişiklik yok yani. Yine aynı odam. Herhangi bir değişiklik yok dediğim gibi. E, bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Mutfak ve balkon turu adı altında değişikliklerim olsun. E, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.